Herkese merhaba. Bugün birlikte bir kekten üç katlı kakaolu meyveli yaş pasta yapacağız. Dilerseniz bu harika pastayı davet günlerinizde ya da doğum günlerinde hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz pastamızı hazırlamaya geçelim. İlk olarak keki için uygun bir kaba üç adet oda ısısında yumurtayı ve bir su bardağından bir parmak eksik şekeri alalım. Mikserin yüksek devrinde yumurtalar beyazlaşana kadar üç dört dakika çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su ilave edip mikserin düşük devrinde bir dakika çırpalım. bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı kakaoyu bir süzgece alıp eleyerek ilave edelim. Mikserin düşük devrinde bir iki dakika çırpalım. Kekimizin hamuru bu kıvamda olmalıdır. Kek hamurumuzu pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dökelim. Bir pasta paleti ile kenarlara çok fazla dağıtmadan yayalım. İçindeki hava kabarcıklarının dışa çıkması için tepsiyi birkaç kez tezgaha vuralım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayarlı fırında on beş dakika pişirelim. Her fırının ısısı farklı olduğu için siz yine de dikkatli pişirin. Pişen kekimizi fırından alarak soğuması için bir kenarda bekletelim. Biz de bu arada kreması için uygun bir tencereye üç su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, iki tepeleme yemek kaşığı un ve iki tepeleme yemek kaşığı mısır nişastasını alalım. Bir tel çırpıcı ile iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra orta ateşte muhallebimiz koyulaşıp göz göz olana dek pişirelim. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ardından ocağı kapatalım. Muhallebimizin üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ilave edip tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Kremamızı bir kenarda bekletelim. Soğuyan kekimizin üzerine bir pişirme kağıdı yerleştirip kekimizi ters çevirelim. Üzerindeki pişirme kağıdını çıkaralım. Pastamızın daha güzel durması için kekimizin kenarlarını bir bıçak ile keselim.
Kekimizi üç eşit parça olacak şekilde bölelim. Bir parça kekimizin üzerine dört beş kaşık süt dökerek ıslatalım. Kremamızın bir kısmını kekimizin üzerine alıp bir pasta paleti ile eşit bir şekilde düzeltelim. Kremamızın üzerine muz dilimleri ve çikolata drajeleri dizelim. İkinci kat için bir parça keki üzerine yerleştirelim. Hafif bir şekilde bastıralım. Üzerine birkaç kaşık süt dökelim. Tekrar kremamızın bir kısmını alıp dağıtalım. Kivi dilimleri ve çikolata drajeleri dizelim. Kalan kremamızı ince bir tabaka olacak şekilde üzerine alıp düzeltelim. Sonra kekimizi de üzerine alalım. Kalan sütümüzü kekimizin üzerine dökerek ıslatalım. Kenarlardan akan kremayı bir pasta paleti ile düzeltelim. Hazırladığımız pastamızı bir kenarda bekletelim. Krem şanti hazırlamak için uygun bir kaba bir poşet krem şantiyi, bir çay bardağı soğuk sütü alıp koyulaşıncaya dek mikserin düşük devrinde iki üç dakika çırpalım. Çırptığımız krem şantimizin tamamını pastamızın üzerine alalım. Her yerini eşit bir şekilde dağıtarak kaplayalım.
Bir pasta tarağı ile üzerini ve kenarlarını şekillendirelim. Pastamızı buzdolabına kaldırarak dört beş saat dinlendirelim. Dinlenen pastamızın üzerini muz dilimleri, kivi dilimleri ve bir soyacak ile şekillendirdiğimiz çikolata ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ardından pastamızı dilimleyerek servis edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.